Merhaba, ben Enis Alkan. Bugün sizlerle Google Meet nedir, Google Meet nasıl kullanılır, bunlar hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Bunları söylerken bazı arkadaşlarımız kamerayı açarken veya mikrofonu açarken bazı sıkıntılar yaşamışlar. Bugün sizlerle hem bilgisayarınızın kamerasını veya mikrofonunu kullanabileceğiniz yöntemleri veya dahili mikrofon veya dahili kamerayı nasıl etkin bir halde kullanabileceğinizi Google Meet üzerinden göstereceğim. Bildiğiniz gibi 2019'un sonlarında, 2020'nin başlarında Google Meet kullanılmaya başlandı. Google Meet'in kullanım amacı ise bildiğiniz gibi son günlerde Covid-19 diye bir hastalık çıktı. Bu hastalık bizleri evlere tıktı. Ama bazı arkadaşlarımızın, bazı insanların toplantı yapması, görüşme yapması gerekiyordu. Google hemen bir çare buldu ve Google Meet'i geliştirdi. Bugün Google Meet'i nasıl kullanabileceğimizi, nasıl 100 kişilik toplantılar yapabileceğimizi detaylarıyla öğreneceğiz. Arkadaşlar, Google Meet'i kullanmak için bir Google hesabınızın olması yeterlidir. Eğer ki bir Google hesabınız varsa böyle bir ekrana aşinasınızdır. Bu ekranı gördüyseniz hemen şurada Google uygulamaları denen bir bölüm var. Buraya basıp buradan hemen Google Meet'i görebilirsiniz. Google Meet yazmaz, sadece Meet yazar. Bunu gördükten sonra bir kere tıklamamız gerekiyor. Tıkladıktan sonra böyle bir ekran önünüze gelecektir. Bu ekranda eğer ki toplantı sahibiyseniz yeni toplantı demeniz gerekiyor. Bir toplantıya katılacaksanız toplantı sahibi size bir kod vermesi gerekiyor. O kodu buraya yapıştırıp toplantıya girebilirsiniz. Az sonra o kodun nasıl alabileceğinizi ve nasıl paylaşabileceğinizi de göreceğiz. Arkadaşlar, diyelim ki siz bir toplantı sahibisiniz, bir toplantı oluşturmak istiyorsunuz. Yapmanız gereken bu ekrana geldikten sonra yeni toplantı bölümüne basmaktır. Buraya bastıktan sonra gördüğünüz gibi önünüze 3 tane seçenek çıktı. Bu seçeneklerden birincisi paylaşmak için toplantı bağlantısını al, anlık toplantı başlat veya bir toplantı planla. Diyelim ki ben yarın bir toplantı yapmak istiyorum. Üçüncü seçeneği seçmem gerekiyor. Veya hemen bir toplantı başlatmak istiyorum. Buradaki ikinci seçeneği tıklamam gerekiyor. Eğer ki sadece bir toplantı bağlantısı almak istiyorsanız, yani bir toplantı bağlantısı paylaşacaksanız da birinci seçeneği seçmeniz gerekiyor. Birinci seçeneği seçmeniz gerekiyor. Tamam, bunları öğrendik. Şimdi web camı nasıl açabileceğinizi, dahili web camı nasıl açabileceğinizi, daha sonra bazı arkadaşlarım da mikrofon çalışmıyor diyorlar. Mikrofona tıkladığım halde mikrofon çalışmıyor. Bu sıkıntıyı nasıl çözebileceğimizi hemen öğrenelim.
Arkadaşlar bir toplantı kuralım, anlık bir toplantı başlat diyoruz ve gördüğünüz gibi anlık bir toplantı başlattıktan sonra böyle bir ekran önümüze geliyor. Bu ekranda yapmamız gereken şu şekilde bir bölüm gelecektir önünüze muhtemelen. Bazı arkadaşlarımda ise şu sıkıntı yaşanıyor. Bu toplantıyı başlattıktan sonra burada bir uyarı geliyor. Buradaki uyarının ne olduğunu anlamıyorlar. Mikrofon ve kamerayı çalıştıramıyorlar. Bunu çalıştırmak için arkadaşlar şuradaki kamera işaretine basmanız gerekiyor. Bakın şurada bir bölüm geldi. Burada mikrofon ve kameraya izin ver bölümünü tıklamanız gerekiyor. Eğer ki ilk sefer Google Meet'te bir toplantı oluşturuyorsanız muhtemelen sizin burası tiklidir. Burası tikli olduğu için ne kamera ne de mikrofon çalışır. Onun için hemen şuraya getirmeniz gerekiyor. Getirdikten sonra bitti bölümüne basıp sayfayı yenilemeniz gerekiyor. Sayfa yenilendikten sonra bu şekilde bir ekran önünüze gelecektir. Şu anda gördüğünüz gibi benim mikrofonum çalışır vaziyette, kameram da çalışır bir vaziyette fakat beni göremiyorsunuz. Çünkü kameranın üstünü kapattım. Siz muhtemelen kameranızı açık bırakacaksınız. Ben diğer ayarlardan bahsedeyim. Şimdi diyelim ki siz bazı katılımcılar istiyorsunuz ve o katılımcıların nasıl yayınınıza katılacağını bilmiyorsunuz. Yapmanız gereken hemen şurada toplantı hazır denen bir bölüm var. Şuradaki kodu kopyalayıp arkadaşlarınızla veya öğrencilerinizle paylaşmaktır. Bu kodu paylaştıktan sonra az önceki adımda söylediğim yere arkadaşlarınız veya öğrencileriniz bu kodu kopyalayarak sizin bulunduğunuz toplantı odasına geleceklerdir. Buraya geldikten sonra zaten onlar da toplantıya katılabilecek ve sizlerle birebir görüşme sağlayabilecekler. Tamam, bunları hepsini yaptık ama benim bir dahili mikrofonum veya bir dahili kameram var. Ben bunları kullanmak istiyorum. Bilgisayarımın webcam'i çok iyi değil veya mikrofonu çok iyi değil, cızırtı geliyor gibi gibi. Bunları nasıl çözerim? Arkadaşlar burada da yapmanız gereken çok basit. Yapacağımız işlem şuradaki 3 noktaya basmaktır. Buraya bastıktan sonra hemen aşağı doğru ayarlar bölümü var. Buraya geldikten sonra gördüğünüz gibi mikrofonunuzu şuradan seçebiliyorsunuz. Hangi mikrofonu kullanıyorsanız bu bölümde seçebiliyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan sonra aynı şekilde hoparlör bölümünde seçebiliyorsunuz. Buna gerek olmadığını düşünüyorum. Hemen video kısmına geliyoruz. Yine kameranızı seçebiliyorsunuz. Yani dahili bir webcam istiyorsanız burada dahili bir webcam'i seçebilirsiniz ve Özellikle çözünürlüğünüzü seçebilirsiniz. 360p veya 720p olarak seçebilirsiniz. Arkadaşlar 720p'de bazen donmalar yaşandığı için ben daha çok 360p'yi seçiyorum. Ama siz internetinize güveniyorsanız 720p'yi de seçebilirsiniz. O size kalmış bir seçimdir. Bu şekilde dahili webcam'i ve dahili mikrofonu nasıl bağlayabileceğinizi öğrendikten sonra şimdi de altyazı nasıl ekleyebileceğinizi öğrenelim. Arkadaşlar altyazıda eklemek için çok basit bir yolumuz var. Hemen şuradaki 3 çizgiye basıyoruz ve altyazıları etkinleştir dememiz gerekiyor. Yine aynı şekilde arka planı bulanıklaştırmak istiyorsunuz. Hani resim çekerken portre modu diyoruz ya. Bu da aynı şekilde kamerayı kullanırken, yani video çekerken aynı şekilde arka planın bulanık olmasını istiyorsanız bu seçeneği seçmeniz yeterlidir. Ben de şu anda açık olarak gözüküyor. Şurada sizinki şu şekilde gözükecektir. Arka plan bulanıklaştırmayı aç denecek bir şekilde gözükecektir. Sizin yapmanız gereken bir kere bu seçeneğin üstüne basmaktır. Bunu yaptıktan sonra artık arka planınız bulanık bir şekilde, siz net bir şekilde gözükeceksiniz. Arkadaşlar bugünlük Google Meet hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar. Eğer ki Google Meet hakkında bir sorun yaşıyorsanız freesoru.com'dan bizlere iletmeyi unutmayın. freesoru.com dediğimiz soru cevap sitemiz, orada sorduğunuz soruları hemen cevaplamaya çalışıyoruz. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız bizler için yeterlidir. Bugün Google Meet nedir? Google Meet'in kullanımı hakkında bilgi verdik. Eğer ki böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.